Ne oldu ki? Yapamıyorum. yapı hıçım az kaldı. Hı, gene fazla basıyorum. Gerçekten mi beraber? Evet gerçekten. İyi mi ne dedim? Zehra abi ben bilmiyorum kızım oynayamıyorum. Ne Sen yapayım? Seni gösterdim. Gösterdin evet. ama ben bilmiyorum işte. <laughs> Ağlamasın saçmalama. <laughs> ki, kız kahvetim, de kahvetim. çok oynamıştım biliyor musun eskiden? Bir miydi? Tabii. Aga bir temiz de onun yüzden. Ne Ahmet dayı? Ahmet dayı de onun yüzden. Ne Ben çok hafifim. Sen hafif misin? O yüzden? Ben A, hafifim, hafifim, hafifim demek. Be. öyle güzel yemek yerden yedirmedim. Güzel kuvvetli olan yemek öyle hafifim. Değil. babalar yabdum yabdum Allahım seni yabdum sen hep buradan çıkamıyorsun galiba Tikmiş devde gez git. Buradan da çıkmezdim. Kızım saçma mı bu? Velavet lütfen ağlama. <laughs> Yapıyorum. Bu sefer yata. Bu sefer yata. Ben seni çek. Ben seni çek. Ben ne sıkamam? Ah. Yapmasın. Çok hiç bekleme lan, bekleme lan. Ee. zaman vermiş. Ee. Çabuk, çok yapacak? <laughs> çok. Elim titriyor. Çek be bu tarafa Yapıyorum. Yaptım. Yaptım.

kırmızı oldu. Niye? Tekme, kapat. Aşkım ama niye ağlıyorsun Zeynacığım ya? Niye mi?